Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 1 Aralık itibariyle sıfır otomobillerin liste fiyatları açıklanıyor arkadaşlar. Kalem kalem hangi modellerine ne gibi fark var hemen sizlere sunuyoruz. Evet, bizi takip eden arkadaşlar fiyatları açıklanan markaları biliyordur ve şimdi yeni bir marka daha Kia. Kia cephesinden yine fiyatlar açıklandı. Biliyorsunuz Kasım ayında arkadaşlar bazı modellere indirim uygulamıştı. Zaten Eylül'de de bir indirim mevcuttu. Şimdi son detaya bakalım. Picanto'larda arkadaşlar herhangi bir zam yok. Picanto'nun fiyatı aynı. Kasım ayıyla aynı. Rio'nun fiyatları arkadaşlar Kasım ayıyla aynı, hiçbir değişiklik yok. Cerato'ya baktığımız zaman arkadaşlar iki modelde de 70'er bin liralık zam var. Evet. City Hatchback modeline baktığımız zaman yine 50'şer bin liralık 5 paket var zaten. 5 pakette de durdurup bakabilirsiniz. 50'şer bin liralık yine zam mevcut. Ve City Station Wagon'da fiyatlar aynı. Bir değişiklik yok. Xceed fiyatları aynı. Bir değişiklik yok. Ve arkadaşlar Stonic fiyatları da aynı. Sportage fiyatları da aynı. Sorento fiyatları da aynı. Sadece 2-3 modelde bir 50 bin lira ile 70 bin liralık arasında bir zam uygulamış Kia. Geri kalan tüm modellerde arkadaşlar liste fiyatlarının geçerli olduğunu görüyoruz. Hyundai ve açıkçası Volkswagen gibi ciddi astronomik tüm modellerde zam yapmayarak sadece belli modelde yapmış. En azından onlar gibi olmamış arkadaşlar diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm detaylardan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.